Sessizlik. Şu anda bu sessizlikte bir ruh var. Görünmez ama gerçek. Duyulmaz ama dinliyor. Dokunulmaz ama hissediyor. Bu ruh paranın ruhu. Ve sen bugüne kadar onunla hiç konuşmadın. Ona bağırdın, onu suçladın, ondan şikayet ettin ama onunla hiç konuşmadın. Ruhundan ruhuna konuşmadın. Şimdi eğer paranın ruhuna doğru hitap etmeyi öğrenmeye hazırsan benimle kal ve abone ol. Çünkü bu mesaj sıradan bir öğreti değil. Bu mesaj bir tanışma. Paranın ruhuyla tanışma. Ve tanıştığında her şey değişecek. Paranın sana bakışı değişecek. Senin paraya bakışın değişecek. Ve aranızdaki ilişki sonsuz bolluk ilişkisi olacak. Gözlerini kapat bir an, hisset. Şu anda paranın ruhu seni duyuyor. Her düşünceni duyuyor, her hissini biliyor, her inancını görüyor ve sana bakıyor, merak ediyor. Bu insan benimle konuşacak mı diyor. Yoksa yine bağıracak mı? Hangisini yapacaksın? Konuşacak mısın? Yoksa bağıracak mısın? Florence Scovel Shinn der ki, para ruhsuz bir kağıt değildir. Para ilahi enerjinin bir ifadesidir ve her ifadenin bir ruhu vardır. Çoğu insan bunu bilmez. Para saysın, para harcasın, para biriktirsin. Ama paranın ruhunu tanımasın. Paranın kalbini görmez. Paranın sesini duymaz. Ve para yalnız kalır. Kullanılır ama sevilmez. İstenir ama saygı gösterilmez. Ve yalnız kalan para uzaklaşır, gider. Başka birine gider, onu seven birine, onu saygı ile karşılayan birine, onu ruh olarak tanıyan birine. Sen paranın ruhunu tanıyor musun? Yoksa sadece para olarak mı görüyorsun? Eğer sadece kağıt olarak görüyorsan, para da seni sadece kullanıcı olarak görür. Ama sen onu ruh olarak görürsen, o da seni ruh olarak görür. Ve ruhtan ruha ilişki sonsuz ilişkidir. Eğer bu sözler içinde bir kapı açtıysa, beğen. Çünkü her beğeni paranın ruhuna bir selam, bir kabul, bir tanıma. Şimdi daha derine gidelim. Paranın ruhu nasıl bir ruh, nasıl hisseder, nasıl düşünür? Paranın ruhu canlı bir enerjidir. Akıcı, özgür, sevgi dolu ama yaralanabilir. Evet, yaralanabilir. Sen parayı suçladığında paranın ruhu incinir. Sen parayı düşman gördüğünde paranın ruhu üzülür. Sen parayı zorla çağırdığında paranın ruhu geri çekilir. Çünkü paranın ruhu zorlanmak istemez, emir almak istemez, suçlanmak istemez. O sevilmek ister, davet edilmek ister, saygı görmek ister. Tıpkı senin gibi. Sen nasıl muamele görmek istiyorsan, paranın ruhu da öyle muamele görmek istiyor. Şimdi düşün. Bugüne kadar parayı nasıl çağırdın? Para gel mi dedin?
Emir. Paranın ruhu geri çekildi. Para neden gelmiyorsun mu dedin? Suçlama. Paranın ruhu incinit. Para, senden nefret ediyorum mu dedin? Nefret. Paranın ruhu kaçtı ve şimdi soruyorsun. Neden param yok? Cevap basit. Çünkü paranın ruhuna yanlış hitap ettin. Onu incittin, onu kırdın, onu kovdun. Ama şimdi değiştireceksin. Artık paranın ruhuna doğru hitap edeceksin. Sevgiyle, saygıyla, davet ile. Ve paranın ruhu dönecek, sana dönecek. Çünkü sen artık onu tanıdın. Florence der ki, paranın diline konuş. O dil sevgidir. O dil saygıdır. O dil şükürdür. Şimdi seninle paranın ruhuna ilk doğru hitabı yapacağız. Gözlerini kapat, elini kalbine koy. Hisset o atışları. Her atış paranın ruhuna giden bir mesaj. Şimdi kalbinden söyle, para, ben seninle konuşuyorum. İlk kez seninle gerçekten konuşuyorum. Artık emir vermiyorum. Artık suçlamıyorum. Artık zorlamıyorum. Seninle konuşuyorum. Ruhundan ruhuma konuşuyorum. Para, seni duyuyor musun? Ben seni duyuyorum. İlk kez duyuyorum. Senin sesini duyuyorum. Sen de benim sesimi duyuyor musun? Para, ben seni özür diliyorum. Seni incittiğim için özür diliyorum. Seni suçladığım için özür diliyorum. Seni düşman gördüğüm için özür diliyorum. Artık farklı görüyorum. Artık seni ruh olarak görüyorum. İlahi enerji olarak görüyorum. Bolluk enerjisi olarak görüyorum. Hoş geldin para. Ruhun, hoş geldin. Hissettin mi o yumuşamayı? İşte bu paranın ruhunun yanıtı. Duydum diyor. İlk kez böyle konuşuldu benimle diyor. Teşekkür ederim diyor. Bir kadın vardı. Yıllardır parayla savaşıyordu. Para kötü derdi. Para sorun yaratır derdi. Ve gerçekten parası hep sorunlu gelirdi. Hep stresle gelirdi. Bir gün Florence ona dedi ki, sen paranın ruhunu kırdın. Şimdi ondan özür dile. Kadın şaşırdı. Paradan özür mü? Dedi. Evet, dedi Florence. Para, canlı, para hissediyor. Sen onu kırdın. Şimdi onar. O gün kadın eve gitti, oturdu ve ilk kez parayla konuştu. Para, özür dilerim, seni suçladım ama sen suçlu değildin. Ben yanlıştım. Artık seni sevgiyle karşılıyorum. İlk gün garip geldi. İkinci gün biraz daha doğal oldu. Üçüncü gün hissetmeye başladı. Paranın enerjisinin değiştiğini hissetti. Bir hafta sonra para geldi. Ama bu sefer farklı geldi. Stressiz geldi, kolayca geldi, sevinçle geldi. İki hafta sonra daha fazla geldi. Bir ay sonra bolluk akışı başladı. Çünkü paranın ruhuyla barıştı. Ondan özür diledi, onu sevgiyle çağırdı ve paranın ruhu affetti, döndü, kaldı.
Şimdi senin sıran. Eğer sen de paranın ruhunu incittiysen özür dile. Şimdi özür dile. Yüksek sesle ya da içinden ama özür dile. Para, özür dilerim. Basit ama güçlü. Üç kelime. Ama bu üç kelime paranın ruhunu yumuşatır, kapıları açar, affı getirir ve affedilen ilişki iyileşir, büyür, çoğalır. Bazılarınız soruyor, peki günlük olarak paranın ruhuna nasıl hitap edeceğim? Bazılarınız merak ediyor, bu iletişimin daha derin versiyonu var mı? Evet var. Açıklamada, ikinci videoda ritüelin daha derin versiyonunu anlatıyorum. Orada sabah selamını, gün içi diyaloğu, akşam vedalaşmayı bulacaksın. Ama önce bunu tamamla. Çünkü bu temel, o derinlik. İkisi birlikte tam ilişki. Şimdi sana paranın ruhunun dilini öğreteceğim. Çünkü paranın ruhu özel bir dil konuşur. O dil, paranın ruhsal dili. Ve o dili bilmezsen paranın ruhuyla iletişim kuramazsın. İlk kelime sevgi. Paranın ruhu sevgi dili konuşur. Sen seni seviyorum para dediğinde paranın ruhu anlar, mutlu olur, yaklaşır. İkinci kelime şükür. Paranın ruhu şükür dili konuşur. Sen teşekkür ederim para dediğinde paranın ruhu dinler, değer görür, kalır. Üçüncü kelime saygı. Paranın ruhu saygı dili konuşur. Sen sana saygı duyuyorum para dediğinde paranın ruhu hisseder, onur görür, büyür. Dördüncü kelime davet. Paranın ruhu davet dili konuşur. Sen hoş geldin para dediğinde paranın ruhu kabul görür, istenir, gelir. İşte bu dört kelime: sevgi, şükür, saygı, davet. Paranın ruhunun dili. Ve sen bu dili her gün konuştuğunda paranın ruhuyla derin bir iletişim kuruyorsun. Para bilinci açılıyor, bolluk bilinci genişliyor, çekim yasası çalışıyor. Florence der ki, sözler ruhların köprüsüdür. Doğru sözler ruhları birleştirir. Yanlış sözler ruhları ayırır. Sen, paranın ruhuyla hangi köprüyü kuruyorsun? Sevgi köprüsü mü? Yoksa nefret köprüsü mü? Şükür köprüsü mü? Yoksa şikayet köprüsü mü? Saygı köprüsü mü? Yoksa hakaret köprüsü mü? Hangisi senin köprün? Eğer yanlış köprüyse yık. Doğru köprü kur. Sevgi, şükür, saygı, davet köprüsü. Ve o köprüden para sana gelsin. Bolluk sana aksın. Zenginlik sana ulaşsın. Şimdi seninle paranın ruhuna günlük hitap şeklini oluşturacağız. Sabah uyandığında ilk işin paranın ruhuna selam vermek. Günaydın para, bugün seninle birlikte yaşayacağım. Hoş geldin. Basit, sıcak, samimi. Paranın ruhu bunu duyar, günaydın der, seninle olur. Öğle vakti paranın ruhuyla konuş.
Para, teşekkür ederim. Sabah benimle oldun. Öğleden sonra da benimle ol. Devam eden davet. Paranın ruhu kendini istenir hisseder. Kalır. Akşam paranın ruhuna teşekkür et. Teşekkür ederim para. Bugün benimle oldun. Yarın da gel. Şükür ve yeni davet. Paranın ruhu değer görür. Yarın da gelir. İşte bu üç zamanlı hitap. Sabah selam, öğle teşekkür, akşam veda. Ve bu üç hitabı her gün yaptığında paranın ruhuyla sıkı bir ilişki kuruyorsun. O artık yabancı değil. O artık arkadaş, ruh arkadaşı. Bir adam vardı, param hiç kalmaz derdi. Gelir giderdi. Bir gün bu pratiği öğrendi. Üç zamanlı hitap. İlk sabah günaydın para dedi. Garip hissetti, kendine güldü ama devam etti. Öğle teşekkür ederim para dedi. Biraz daha doğal geldi. Akşam yarın da gel para dedi. Samimi hissetti. Ertesi sabah yine. Günaydın para. Üçüncü gün artık alışkanlık olmuştu. Bir hafta sonra adam fark etti. Para artık kalmaya başladı. Gelmişti ama gitmiyordu. İki hafta sonra para artıyordu. Bir ay sonra adam hayretler içindeydi. Sadece konuşarak mı? Evet. Sadece konuşarak. Çünkü paranın ruhu dinledi, konuşuldu, değer gördü ve kaldı. Şimdi senin sıran. Bugünden itibaren üç zamanlı hitap başlıyor. Sabah, öğle, akşam paranın ruhuyla konuş. Selam ver. Teşekkür et, davet et ve izle. Paranın ruhu sana nasıl yanıt veriyor, nasıl yaklaşıyor, nasıl kalıyor? Çünkü sen artık onunla konuşuyorsun. İlk kez gerçekten konuşuyorsun. Eğer bu mesaj sende bir şeyleri uyandırdıysa, yorumlara para seninle konuşuyorum yaz. Üç kelime. Ama bu üç kelime yeni ilişkinin başlangıcı. Sen ve paranın ruhu ve evren bu ilişkiyi destekliyor. Şimdi sana paranın ruhunun nasıl hissettiğini göstereceğim. Çünkü paranın ruhu hisseder. Tıpkı senin gibi mutlu olur, üzülür, sevinir, kırılır. Ve sen ona nasıl davranırsan o da sana öyle davranır. Sen parayı sıcak karşılarsan para sana sıcak gelir. Sen parayı soğuk karşılarsan para sana soğuk gelir. Sen parayı sevgiyle davet edersen para sevgiyle kalır. Sen parayı korkuyla tutarsan para korkuyla kaçar. Basit. Ama çok az insan bunu anlıyor. Çoğu paranın nesne olduğunu sanıyor. Ama para ruh, canlı ruh.
Hisseden ruh. Florence der ki, her şey titreşimdir ve titreşim duygudur. Para da titreşimdir, para da duygudur. Şimdi sor kendine, paraya karşı ne hissediyorum? Sevgi mi, yoksa nefret mi? Güven mi, yoksa korku mu? Sevinç mi, yoksa stres mi? Her ne hissediyorsan paranın ruhu da onu hissediyor. Ve ona göre yanıt veriyor. Sen sevgi hissedersen para sevgiyle gelir. Sen korku hissedersen para korkuyla gelir ya da gelmez. Hangisini seçiyorsun? Sevgi mi? Korku mu? Şimdi seninle paranın ruhunu hissetme meditasyonunu yapacağız. Gözlerini kapat, derin nefesler al ve hayal et. Önünde altın bir ışık var. Bu ışık paranın ruhu, canlı, parlak, sıcak. Şimdi o ışığa yaklaş, korkma. O sana zarar vermez. O sadece hissetmek istiyor. Senin enerjini hissetmek istiyor. Şimdi elini uzat. Işığa dokun. Hissettin mi? O sıcaklığı, o yumuşaklığı. İşte bu paranın ruhunun hissi. Sıcak, yumuşak, sevgi dolu. Şimdi paranın ruhuna konuş. Merhaba, ben, adın. Seninle tanışmak istiyorum. Paranın ruhu yanıt veriyor. Işık daha da parlıyor. Merhaba, ben de seninle tanışmak istiyorum. İlk tanışma, ilk gerçek iletişim. Şimdi paranın ruhuna sor, benden ne istiyorsun? Dinle. Paranın ruhu yanıt verecek. Belki sevgini istiyorum, belki saygını istiyorum, belki şükrünü istiyorum. Her ne derse dinle ve söz ver. Sana vereceğim, her gün vereceğim. Paranın ruhu mutlu oluyor, ışık büyüyor ve sana sarılıyor. Tüm bedenini kucaklıyor. Sen artık paranın enerjisi içindesin. Para enerjisisin. Nefes al ve gözlerini aç. Hissettin mi o doluluk hissini? İşte bu paranın ruhuna gerçek hitabın sonucu. Doluluk, sıcaklık, bağ. Şimdi sana paranın ruhunun en çok sevdiği şeyi söyleyeceğim. Paranın ruhu en çok sevdiği şey özgürlük. Paranın ruhu özgür olmayı sever. Tutulmayı sevmez, hapsedilmeyi sevmez, saklanmayı sevmez. O akmayı sever, dönmeyi sever, paylaşılmayı sever. Sen parayı sıkı tuttuğunda paranın ruhu boğulur. Bırak beni der ve kaçar. Ama sen parayı serbest bıraktığında paranın ruhu nefes alır. Teşekkür ederim der ve geri döner. Daha fazla döner. Çünkü sen ona özgürlük verdin ve özgürlüğe saygı gösteren daha fazla özgürlük alır. Bir genç kadın vardı, çok cimriydi. Her kuruşu saklardı, gitmesin diye korkardı ve para gerçekten giderdi ama geri gelmezdi. Bir gün Florence ona dedi ki, para özgürlük ister, sen onu hapsediyorsun.
Serbest bırak. Kadın korktu. Ama giderse, dedi. Gider ve döner, dedi Florence. Daha fazla döner. O gün kadın bir şey denedi. Elindeki parayı birine hediye etti. Kalbinden hediye etti. Serbest ol para, git ve mutlu et. Korkuyordu ama yaptı. İlk gün pişman oldu. Ah, verdim. İkinci gün biraz rahatlat. Belki iyiydi. Üçüncü gün beklenmedik bir para geldi. Verdiğinden fazla geldi. Kadın şaşırdı. Nasıl? Florence gülümsedi. Paranın ruhu özgürleşti. Şükrettim, döndü. O günden sonra kadın değişti. Artık para tutmuyordu. Para akıtıyordu, veriyordu, paylaşıyordu. Ve her verdiğinde daha fazlası geliyordu. Çünkü paranın ruhuna özgürlük vermişti. Ve paranın ruhu onu ödüllendiriyordu. Şimdi senin sıran. Paranı serbest bırak. Tut ama hapsetme. Biriktir ama sakınma. Kullan ama korkma. Çünkü paranın ruhu özgürlük ister. Sen özgürlük verdiğinde para sana daha fazla gelir. Garanti. İşte paranın ruhsal yasası. Şimdi sana paranın ruhuna en güçlü hitabı öğreteceğim. Bu bir decree. Ama sıradan decree değil. Bu paranın ruhuna doğrudan konuşma. Ruhtan ruha konuşma. Gözlerini kapat ya da aç, önemli değil. Önemli olan niyetin. Şimdi kalbinden paranın ruhuna konuş. Para, ben seninle konuşuyorum, ruhunla konuşuyorum. Sen benim arkadaşımsın. Sen benim ortağımsın. Sen ilahi bereketimsin. Ben seni seviyorum. Gerçekten seviyorum. Artık seni suçlamıyorum. Artık seni korkutmuyorum. Artık seni tutmuyorum. Seni seviyorum, seni saygıyla karşılıyorum, seni şükürle kabul ediyorum, seni özgürce bırakıyorum. Gel para, ruhun gel, benimle ol, benimle kal, benimle ak, benimle büyü, benimle çoğal. Çünkü ben seni tanıyorum, artık ruh olarak tanıyorum ve ruh olarak saygı gösteriyorum. Teşekkür ederim para, ruhun için teşekkür ederim, varlığın için teşekkür ederim, enerjin için teşekkür ederim. Sen benimlesin, daima benimlesin. Hissettin mi o derin bağı? İşte bu paranın ruhuna en güçlü hitap, sevgi, saygı, şükür, özgürlük, hepsi bir arada. Florence der ki, paranın ruhuna doğru konuş. O seni duyar, o seni anlar, o sana yanıt verir. Şimdi sor kendine. Ben paranın ruhuna konuşuyor muyum? Yoksa sadece paraya mı bakıyorum? Eğer sadece bakıyorsan değiştir. Konuşmaya başla. Her gün konuş. Sabah konuş. Akşam konuş. Her para geldiğinde hoş geldin de. Her para gittiğinde güle güle dönersin de. İletişimi sürdür ve paranın ruhu seninle olacak. Daima seninle olacak.
Şimdi sana paranın ruhunun sana nasıl yanıt verdiğini göstereceğim. Çünkü paranın ruhu susmuyor. O sürekli konuşuyor ama sen duymuyorsun. Nasıl duyacaksın? Sessizce dinleyerek. Paranın ruhu sessizlikte konuşur, gürültüde değil. Sen sürekli endişelendiğinde paranın sesini duyamazsın. Ama sen sessizleştiğinde paranın ruhu konuşur. Buradayım der, seninleyim der. Korkma der. Sen duyuyor musun? Yoksa kafanda çok gürültü mü var? Bir yaşlı adam vardı. Sürekli endişeliydi. Param yetecek mi? Nasıl ödeyeceğim? Ne olacak? Kafası gürültülüydü ve paranın sesini hiç duymamıştı. Bir gün Florence ona dedi ki, sessizleş, paranın ruhu seninle konuşmak istiyor. Adam denedi, oturdu, gözlerini kapattı, kafasını susturmaya çalıştı. Zor oldu ama devam etti. On dakika sonra sessizlik geldi ve o sessizlikte bir ses duydu, yumuşak bir ses. Buradayım, hep buradaydım, sen sadece duymuyordun. Adam gözlerini açtı, ağladı. İlk kez paranın ruhunu duymuştu. O günden sonra her gün sessizleşti, her gün dinledi ve paranın ruhu her gün konuştu. Geliyorum, kalıyorum, seninleyim. Ve gerçekten para geldi, kaldı, onunla oldu. Çünkü adam dinlemeyi öğrenmişti. Paranın ruhunu dinlemeyi. Şimdi senin sıran. Her gün beş dakika sessizlik, sadece beş dakika. Otur, sessizleş ve dinle. Paranın ruhu seninle konuşacak. Belki ilk gün duymayacaksın, belki ikinci gün ama er ya da geç duyacaksın. Ve duyduğunda her şey değişecek. Çünkü paranın ruhu sana yolu gösterecek. Nasıl geleceğini gösterecek. Nerede olduğunu gösterecek. Ne yapman gerektiğini gösterecek. Sadece dinlemen gerekiyor. Şimdi sana paranın ruhunun en derin sırrını vereceğim. Paranın ruhu aslında senin ruhunun bir yansıması. Sen nasılsan paranın ruhu da öyle yanıt veriyor. Sen sevgi doluysan paranın ruhu sevgiyle geliyor. Sen korku doluysan paranın ruhu korkuyla geliyor ya da gelmiyor. Sen cömertsen paranın ruhu cömertçe geliyor. Sen cimriysen paranın ruhu cimri geliyor. İşte sır, para senin aynanda. Sen değiştiğinde para değişiyor. Sen açıldığında para akıyor. Sen kapandığında para duruyor. Basit ama derin. Florence der ki, dış dünya, iç dünyanın yansımasıdır. Paranın ruhu senin ruhunun aynasıdır. Şimdi sor kendine, Benim ruhum nasıl? Sevgi dolu mu? Korku dolu mu? Açık mı? Kapalı mı? Cömert mi? Cimri mi? Her neyse paranın ruhu da öyle. Eğer değiştirmek istiyorsan önce kendini değiştir. Sonra para değişir. Otomatik değişir. Şimdi seninle son büyük aktivasyonu yapacağız. Paranın ruhuna en derin hitap. Gözlerini kapat, ellerini kalbine koy ve hisset. Sen ve para iki ayrı ruh değilsiniz. Siz bir bütünün parçalarısınız. İlahi bolluk bütünü. Sen alıcısın. Para vericisi. İkisi birlikte akış. Şimdi bu birliği hisset. Sen ve paranın ruhu birleşiyor. Artık ayrı değilsiniz. Artık bir bütünsünüz. Ve bu bütünlükten paranın ruhuna konuş. Para ruhu, ben seni tanıdım, ben seni gördüm, ben seni duydum. Ve şimdi biliyorum sen ve ben biriz. İkimiz aynı kaynaktanız, ilahi bolluk kaynağından. Sen bana geliyorsun çünkü ben senin parçanım. Ben seni kabul ediyorum çünkü sen benim parçamsın. Artık aramızda ayrılık yok. Artık aramızda korku yok. Artık aramızda mesafe yok. Sadece birlik var. Sadece akış var. Sadece bolluk var. Teşekkür ederim para ruhu. Bu birliği hatırlattığın için, bu bağı gösterdiğin için, bu akışı açtığın için. Sen artık sadece para değilsin. Sen benim ruh ikizimsin. İlahi bereket ikizim. Ve ikizler daima birlikte. Daima. Nefes al ve gözlerini aç. Hissettin mi? O tamamlanmış hissi? İşte bu paranın ruhuna en derin hitabın sonucu. Birlik, bütünlük, tamamlık. Şimdi mesajın sonuna geliyoruz. Ama bu son değil. Bu başlangıç. Yeni bir ilişkinin başlangıcı. Sen ve paranın ruhu. Bugünden sonra para artık yabancı değil. Para arkadaş, ruh arkadaşı. Her gün ona selam vereceksin. Günaydın para ruhu. Her gün ona teşekkür edeceksin. Teşekkür ederim para ruhu. Her gün onunla konuşacaksın. Ruhundan ruhuna konuşacaksın ve paranın ruhu sana yanıt verecek, gelecek, kalacak, akacak, çoğalacak. Çünkü sen artık onu tanıyorsun, artık onu seviyorsun, artık onu saygıyla karşılıyorsun. Eğer abone olmadıysan şimdi abone ol. Çünkü bu yolculuk devam ediyor. Daha fazla para ruhu sırrı geliyor. Daha fazla bolluk iletişimi geliyor. Daha fazla ruhsal diyalog geliyor. Ve sen hepsinde olacaksın. Çünkü sen paranın ruhuna hitap etmeyi öğrendin.
Ve bu en değerli bilgi. Şimdi son kez seninle birlikte paranın ruhuna en güçlü hitabı yapacağız. Hazır mısın? Ellerini göğsüne koy. Kalbini hisset. Ve paranın ruhuna söyle, para ruhu, ben seninle bir ahit yapıyorum. Artık seni nesne olarak görmeyeceğim. Artık seni ruh olarak göreceğim. Artık sana emir vermeyeceğim. Artık seninle konuşacağım. Artık seni suçlamayacağım. Artık sana şükredeceğim. Artık seni tutmayacağım. Artık seni serbest bırakacağım. Ve sen bana geleceksin. Çünkü ben seni seviyorum. Gerçekten seviyorum. Sen benim arkadaşımsın. Sen benim ortağımsın. Sen benim ruh ikizimsin. Ve ikiz ruhlar daima birlikte. Teşekkür ederim para ruhu. Bu ilişki için teşekkür ederim. Bu bağ için teşekkür ederim. Bu akış için teşekkür ederim. Sen benimlesin. Daima benimlesin. Sonsuza kadar benimlesin. Nefes al. Derin bir nefes ve hisset. Göğsünde o sıcaklığı, kalbinde o doluluk, ruhunda o birlik. İşte bu, paranın ruhuna doğru hitabın hissi, sıcaklık, doluluk. Birlik artık seninle, artık hayatında ve bu hisle para gelecek, bolluk akacak, zenginlik frekansı yükselecek. Çünkü sen artık paranın ruhuna doğru hitap ediyorsun. Her gün ediyorsun, her an ediyorsun. Git şimdi. Ama git paranın ruhuyla. Her sabah günaydın para ruhu, her akşam iyi geceler para ruhu. Her para geldiğinde hoş geldin ruh. Her para gittiğinde tekrar gel ruh. Sürekli iletişim, sürekli bağlantı, sürekli sevgi ve sürekli sevgide para sürekli gelir, bolluk sürekli akar. Zenginlik sürekli çoğalır. Çünkü sen paranın ruhuna doğru hitap ediyorsun. Ve paranın ruhu seni duyuyor, seni görüyor, seni seviyor ve sana geliyor, daima geliyor. Sonsuza kadar geliyor. Florence Scovel Shinn'in son mesajı, paranın ruhuna hitap et. O seni bekliyor. Yıllardır bekliyor. Biri ona ruh olarak konuşsun diye bekliyor. O biri sen ol. Ve paranın ruhu sana sonsuza kadar bağlanır. Sen o biri olacak mısın? Paranın ruhuna hitap edecek biri. Yoksa yine suçlayacak mısın? Yine bağıracak mısın? Seçim senin. Ama bil ki paranın ruhu sevgiyi bekliyor, saygıyı bekliyor, şükrü bekliyor, hitabı bekliyor. Sen verecek misin? Eğer vereceksen ver şimdi. Bugün ver. Bu andan itibaren ver. Para ruhu, ben seninleyim, sen de benimlesin. İkimiz biriz, daima biriz ve böyle olacak. Çünkü sen paranın ruhuna hitap ettin, doğru hitap ettin ve doğru hitap daima yanıt bulur, daima bolluk getirir, daima zenginlik yaratır. Teşekkür ederim.
Senin ruhuna teşekkür ederim. Paranın ruhuna teşekkür ederim. İkinizin birliğine teşekkür ederim. Bolluk seninle olsun, zenginlik seninle olsun. Para ruhu seninle olsun. Her gün, her an, her hitapta. Çünkü sen artık paranın ruhsal dilini konuşuyorsun. Evren seni dinliyor. Para seni duyuyor. Bolluk seni görüyor. Ve hepsi sana geliyor. Paranın ruhuyla geliyor. Daima geliyor. Sonsuza kadar geliyor. Çünkü sen paranın ruhuna doğru hitap ediyorsun. İlk kez doğru hitap ediyorsun. Ve doğru hitap mucizeler yaratır.